Yarın Türkiye'nin son muhtırasının yıl dönümü. yirmi yedi Nisan iki bin yedi gecesi Genelkurmay Başkanlığı'nın web sitesine konulan bildiri Ankara'da trafiği bir anda hızlandırmıştı. Bildiriyi muhtıraya dönüştüren zamanlaması ve içeriğiydi. Türkiye, Anayasa Mahkemesi'nin Cumhurbaşkanlığı seçiminde üç yüz altmış yedi ile ilgili kararını beklerken Türk Silahlı Kuvvetleri laiklik vurgusu yapıyor, taraf olduğunu belirterek gerektiğinde tavrını ve davranışlarını net bir şekilde ortaya koyacağını duyuruyordu. Tanklar caddelerde yürümemişti ama akıllarda aynı soru işareti vardı. Yeni bir darbe mi kapıdaydı? O gece yaşananları Toplumsal Hafıza bölümünde Serdar Korucu'nun hazırladığı dosyayla hatırlayalım.
Mecliste yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimi oylamasından çıkan sonuç yeni bir dönemin kapısını aralayacaktı. AK Parti'nin Cumhurbaşkanı adayı Abdullah Gül üç yüz elli yedi oy almıştı. Buna rağmen Çankaya yolunu tıkamak isteyenler ilk hedeflerine ulaşacaktı. Genel kurulda üç yüz altmış yedi milletvekili bulunmuyordu. Türkiye tarihinde bir ilk yaşanıyordu. Cumhurbaşkanlığı seçimi mahkemelikti. C H P Anayasa Mahkemesi'ne başvuruyordu. Gözler mahkeme sonucuna çevrilmişken aynı saatlerde bir başka merkezde daha hareketlilik vardı. Ankara'da trafiği hızlandıran gelişme saat yirmi bir sıralarında Genelkurmay Başkanlığı'nda gerçekleşti. Bu sürecin hemen öncesinde dönemin Genelkurmay ikinci Başkanı Ergin Saygun'un Büyükanıt'a bir bilgi notuyla seçimle ilgili çekincelerini sıraladığı öne sürülüyordu. üç sayfalık bilgi notunda asıl ele alınması gereken konunun Cumhurbaşkanı yetkilerinin tarikat terbiyesi almış bir kişide olmasının yaratacağı sonuçlar düşünülmektedir ifadesi kullanılıyordu. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Büyükanıt artık düğmeye basıyordu. Cumhurbaşkanlığı sürecindeki gerilimle ilgili bir metin hazırlamıştı. Metin doğrudan karargaha getirildi. Kilit isimler apar topar Cuma gecesi mesaiye başladı. Saatler yirmi ikiyi gösterdiğinde metnin yayınlanacağı duyuruluyordu. Bildiri saat tam yirmi üç on yedide internet sitesine konuldu. Yayınlanan metin sıradan bir bildiri değildi. Onu muhtıra niteliğine dönüştüren içeriği ve zamanlamasıydı. Laiklikle ilgili son dönemdeki en sert uyarıları içeriyordu. Metinde laikliğin aşındırılmaya çalışıldığı iddia ediliyordu. Nedenlerinden biri Kutlu Doğum Haftası etkinlikleriydi.
yirmi iki Nisan iki bin yedi tarihinde Şanlıurfa'da Mardin, Gaziantep ve Diyarbakır illerinden gelen bazı grupların da katılımıyla o saatte yataklarında olması gereken ve yaşlarıyla uygun olmayan çağ dışı kıyafetler giydirilmiş küçük kız çocuklarından oluşan bir koroya ilahiler okutulmuş, bu sırada Atatürk resimleri ve Türk bayraklarının indirilmesine teşebbüs edilerek geceyi tertipleyenlerin gerçek amaç ve niyetleri açıkça ortaya konulmuştur.
Silahlı kuvvetlerde Şanlıurfa'nın yanı sıra Denizli'deki etkinliklerde rahatsızlık yaratmıştı.
Denizli'de il müftülüğüyle bir siyasi partinin ortaklaşa düzenlediği etkinlikte ilköğretim okulu öğrencilerinin başları kapalı olarak ilahiler söylediği haberler de kaygıyla izlenmiştir.
Bir başka nedense Malatya'daki Zirve Yayınevi katliamı olarak gösteriliyordu. Her ne kadar daha sonra katliam kafes eylem planı iddianamesinde operasyon olarak nitelense de Türk Silahlı Kuvvetlerine göre bu cinayetler dinin siyasete alet edilmesinin sonucuydu. Metinde on iki Nisan iki bin yedideki konuşmaya da atıfta bulunuluyordu.
Silahlı kuvvetlerin bir personeli olarak Cumhuriyet'in temel değerlerine sözde değil, özde e, sahip olan bir kişinin Cumhurbaşkanı seçilecek olmasını umut ediyor.
En sert mesajsa sona saklanmıştı.
Türk Silahlı Kuvvetleri bu tartışmalarda taraftır ve laikliğin kesin savunucusudur. Gerektiğinde tavrını ve davranışlarını açık ve net bir şekilde ortaya koyacaktır.
Bu kez süreç Gül'ün Cumhurbaşkanı olmasını istemeyenlerin istediği gibi ilerlemeyecekti. Tarih tekerrür etmeyecekti. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş birdeki muhtıradan birkaç saat sonra Süleyman Demirel siyaset sahnesinden hızla çekilmişti. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedide ise Milli Güvenlik Kurulu'nda kriz yaşanmış, dönemin Başbakanı Necmettin Erbakan beş günün sonunda kararları imzalamıştı. Sonrasındaki süreçte muhtıranın arkasında duran ana akım medya ile ilk kez bir araya gelen emek ve işveren örgütlerinin birlikteliği sonucu da hükümet istifa etmek zorunda kalmıştı. AK Parti'nin tepkisi ise hepsinden farklıydı.
Başbakanlığa bağlı bir kurum olan Genelkurmay Başkanlığı'nın herhangi bir konuda hükümete karşı bir ifade kullanması demokratik bir hukuk devletinde düşünülemez. Bunun bu hassas dönemde Anayasa Mahkemesi eksenli tartışmalar yapılırken ortaya çıkması, yüce yargıyı etkilemeye yönelik bir girişim olarak algılanacaktır. İlgili metinde Genelkurmay Başkanlığı'nın hükümetle ilişkileri bakımından son derece yanlış ifadelerin yer alması üzücü olmuştur. Milletimizin temel değerlerini koruma konusunda birincil görev hükümetindir. Türkiye'nin her sorunu hukuk kuralları ve demokrasi içinde çözülecektir. Bunun dışındaki arayışların ülkemize ve milletimize ne kadar zarar verdiği geçmişte yeteri kadar acı biçimde tecrübe edilmiştir.
Türkiye tarihinde bir ilk yaşanıyordu. Bu kez iktidar ordu karşısında geri adım atmayacaktı. Artık yeni bir dönem başlıyordu.